Eğer bugün fazla enerjik hissetmiyorsanız yalnız değilsiniz. Başlamadan önce yanınıza pratikte kullanmak için küçük bir minder ya da yastık alabilirsiniz. Önce rahatça bir bağdaş kuralım ve burada birkaç nefes alalım. Bu sırada omuzlarınızı yavaşça geriye doğru çevirip serbest bırakın. Omurganız dik olsun. Sol elinizi yanınıza yerleştirin, sağ elinizi de başınıza yerleştirin. Sol dirseğinizi bükerek yana doğru eğilmeye başlayın. Başınız da sağa dönük olsun. Bedeninizin sağ tarafının esnediğini hissettiğiniz yerde kalın. Daha fazlası için zorlamayın. Burada nefes alıp verin. Şimdi sol dirseğinizi düzleştirin. Yine eliniz başınızdayken sağ dirseğinizi geriye doğru açın. Sağa ve yukarı doğru bakın. Rahat ettiğiniz noktada kalın. Nefesinizi tutmayın. Az önce hareketi daha çok belimizde hissediyorduk. Şimdi daha çok sırtımızda ve kürek kemiklerimizde. Acele etmeden önce dirseğinizi öne getirin. Kendinizi iterek doğrulun. Diğer yön için sağ elinizi yere koyun, sol elinizi başınıza. Nefes verirken sağa doğru bükülmeye başlayın. Başınız da sola dönük. Bedeninizin sol tarafı uzasın. Bedenimizin sınırları her gün değişebilir. O yüzden bugün nasıl rahat hissediyorsanız orada kalın. Rahat nefesler alıp verin. Şimdi sağ kolunuzu düzleştirerek biraz yükselin. Sol dirseğinizi geriye doğru açın. Özellikle gün boyu az hareket ettiyseniz kaslarınız şimdiden farklı hissetmeye başlamış olabilir. Rahat nefesler alıp verin.
Önce dirseğinizi öne getirin, ardından elinizle hafif kendinizi iterek yükselin. Bacaklarınızı karşıya doğru uzatın. Ellerinizi kalça hizasının biraz gerisinde yanlara doğru yerleştirin. Omurganız çok bükülmesin, dik durmaya çalışalım. Şimdi ayaklarınız sabitken sadece parmaklarınızı öne doğru bükün. Şimdi kendinize yaklaştırmak ister gibi sadece parmaklarınızı çekin. Tekrar bükün. Nefesinizi hiç tutmayın. Nefes alırken tekrar çekin parmaklarınızı. Kendi hızınızda buna devam edin. Ayağınız tabii ki hareket edebilir ama parmaklarınıza odaklanarak sadece onları bükmeyi deneyin. Bir kez daha bükün ve kendinize çekin. Şimdi gelin ayak bileği için aynısını yapalım. Önce ayak bileğinizi bükün, parmak uçlarınız ileriyi göstersin. Nefes alırken tersi yöne ayaklarınızı kendinize doğru çekin. Nefes verirken ileri uzatın. Nefes alırken çekin ve bacağınızın arkasındaki uzamayı fark edin. Nefes alıp verirken kendi hızınızda biraz daha devam edin. Bedeniniz hızlanmak isteyebilir. Bunu fark ettikçe biraz yavaşlamayı deneyin. Şimdi ayaklarınızın arasını kalça genişliğinden biraz daha fazla olacak şekilde açın. Parmak uçlarınızı önce ileriye uzatın, sonra birbirine yaklaştıracak şekilde içe doğru bir daire çizmeye başlayın. Daireyi tamamlayın. Nefesinizi tutmadan ayak bileğinizle ve parmak uçlarınızla daireler çizin. Mümkün olduğunca geniş daireler. Olduğunuz yerde kalın. Diğer yöne geçelim. Nefes alıp verirken diğer yöne daireler çizmeye devam edin.
Şimdi bir minder ya da yastık alın ve bunu kalçanızın tam altına değil, biraz arkasına doğru yerleştirin. Kuyruk sokumunun altını hafifçe destekleyecek şekilde olsun. Ve sol bacağınızı bükün, ayağınızın tabanı sağ bacağınızın iç tarafına gelsin. Sağ bacağınız düzken açabildiğiniz maksimum noktaya kadar değil ama rahat bir noktaya kadar açın. Şimdi parmak uçlarınızı önde yere bırakın. Burada omurganıza odaklanın ve mümkün olduğunca öne bükülmemeye çalışın. Sırtınız mümkün olduğu kadar düz olsun. Sağ arka bacağınız da esnesin ama bu bir ağrı yaratmamalı. Bu noktada isterseniz şu an gösterdiğim şekilde dizinizi biraz bükebilirsiniz. Önemli olan bacağı çok düz tutmaktan ya da çok açmaktan ziyade omurgayı rahat tutmak. Eğer rahatsanız avuç içlerinizi biraz daha ileride yere bırakın. Omurganızı dik tutmaya devam edin. Bacağınız ihtiyaç duyduğunuz kadar bükülü olabilir. Omuzlarınızı iyice serbest bırakın. Bu arada sağ ayak tabanınız mümkün olduğunca karşıyı göstersin. Burada nefes alıp verin. Ellerinizle adım adım geriye gelin. Sol elinizi yana yerleştirin. Kalçanızı yerden kaldırın ve sol dizinizin üstünde yükselin. Sağ bacağınız düz olsun. Sağ elinizle geriye doğru açılın. Kalçanız güçlü olsun. Nefes verirken kolunuzu yavaşça indirin ve tekrar oturun. Şimdi sağ bacağınızı bükün. Ayağınızın tabanını sol bacağınızın iç tarafına yerleştirin. Sol bacağınızı yine açın ama maksimum seviyede değil. Parmak uçlarınızı önde yere bırakın. Omurganız düz olsun. Dizlerinizi ne kadar bükmeye ihtiyaç duyuyorsanız o kadar bükün. Bedeninizdeki küçük açılmaları fark etmeye çalışın. Rahatsanız avuç içlerinizi biraz daha ileride yere yerleştirin. Bu sizin için şu an iyi değilse az önceki gibi geride parmak uçlarınızda durun. Omurganızın dikliğini kontrol edin. Yine gösterdiğim gibi dizinizi bükebilirsiniz. Omuzlarınız rahat olsun ve burada rahat nefesler alıp vermeye devam edin.
Yavaşça geriye yürüyün. Bu kez elinizi sağa yerleştirin. Kalçanızı yerden kaldırıp dizinizin üstünde yükselin. Sol bacağınız düz olsun. Sol kolunuzla geriye doğru uzayın. Nefes verirken kolunuzu yavaşça indirin ve oturun. Şimdi dizlerimizi bükelim ve topuklarımızın üstüne oturalım. Omuzlarınızı bir kez geriye doğru yuvarlayıp serbest bırakın. Ellerinizi ensenizin biraz üstüne yerleştirin. Tamamen kavramanıza gerek yok. Rahatça tutun. Dirseklerinizi önce biraz geriye açın. Şimdi dirseklerinizi birbirine yaklaştırın. Bir nefes verirken dalga gibi belinizi, sırtınızı geriye yuvarlamaya başlayın. Çeneniz göğsünüze yaklaşsın ve iyice kamburunuzu çıkarın. Ellerinizle çok bastırmayın. Nefes alırken kuyruk sokumunu geriye alın, belinizi, sırtınızı dikleştirin, göğsünüzü karşıya açın. Dirseklerinizi de iki yana açın. Başınız biraz yukarı baksın. Şimdi tekrar dirseklerinizi yaklaştırın. Belinizi, sırtınızı geriye doğru yuvarlayın. Çeneniz göğsünüze yaklaşsın. Nefes alırken kuyruk sokumundan başlayın. Bel omurlarını, göğüs omurlarını sırayla açın. Dirseklerinizi de iki yana açın. Kürek kemikleriniz yaklaşsın. Beliniz hafif çukurlaşsın. Nefes verirken yine belinizi ve sırtınızı geriye yuvarlayın. Sırtınız kamburlaşsın. Nefes alırken yavaşça açılın. Kürek kemikleriniz birbirine yaklaşsın. Başınız hafif yukarı. Şimdi ellerinizi indirin ve dizlerinizin arasını kendinize yer açacak kadar açın. Ellerinizi önde yere yerleştirin. İlerletin ve bedeninizi öne doğru serbest bırakın. Alnınız da yere değsin. Kalçanız yine topuklarınızda olsun ya da topuklarınıza yakın bir noktada kalsın. Göğsünüzü hafifçe yere doğru serbest bırakın. Sırt kaslarınızdaki açılmayı fark etmeye çalışın. Omzunuz, boynunuz gevşek olsun. Şimdi elleriniz yerdeyken başınızı biraz kaldırın. Ellerinizle birkaç adım da sola doğru yürüyün ve bedeninizi, başınızı tekrar serbest bırakın. Bedeninizin sağ tarafındaki esnemeyi hissetmeye çalışın. Parmak uçlarınızla ileride bir noktaya değmeye çalışır gibi uzanırsanız açılmayı daha iyi hissedebilirsiniz. Bu sırada omuzlarınızı serbest bırakın. Bedeniniz biraz gevşesin.
Başınızı hafifçe kaldırın. Bu kez sağ yanınıza doğru adım adım yürüyün ve yine bedeninizi serbest bırakın. Omuzlarınız, boynunuz gevşek olsun. Başınızı kaldırın, merkeze doğru gelin. Ellerinizle adım adım yürüyerek doğrulun. Şimdi gelin sırt üstü uzanalım. Minderinizi başınızın altına yerleştirebilirsiniz. Dizlerinizi bükün. Ayak tabanlarınız yerle temas etsin. Burada birkaç nefes alalım. Şimdi sağ bacağınızı kaldırın, ayak bileğinizi sol dizinize yerleştirin. Ellerinizi sol bacağınızın iki yanından geçirin. Dizinizi tutup göğsünüze doğru yaklaştırın. Bu sırada omuzlarınızı kasmamaya, yukarı doğru yükseltmemeye çalışın. Yine bacağınızı çekebildiğiniz son noktaya kadar çekmenize gerek yok. Kalçanızdaki o ufak esnemeyi hissettiğiniz yerde kalabilirsiniz. Yavaşça bacağınızı bırakın, ayağınızı yere yerleştirin. Sol bacağınızı kaldırın, ayak bileğinizi dizinizin üstüne yerleştirin. Ellerinizi sağ bacağınızın iki yanından geçirin. Dizinizi göğsünüze doğru yaklaştırın. Nefes verirken kalçanızın, belinizin ağırlığını bırakıp gevşediğini hissedin.
Bacağınızı yavaşça bırakın. Ayaklarınızı yere yerleştirin. Bacaklarınızı uzatın. Kollarınızı da başınızdan geriye doğru uzatın. Sanki sabah uyanır gibi bedeninizi iki yöne esnetin. Şimdi yavaşça bırakın. Kollarınızı bedeninizin iki yanına doğru bırakın. Ayaklarınızı karşıya uzatın. Ayaklarınızı, ellerinizi serbest bırakın. Ağırlığınızı yere doğru bıraktığınızı hayal edin. Önce ayaklarınızı gevşetin. Bacaklarınızı serbest bırakın. Nefes verirken kalçanız gevşesin. Karnınız yumuşasın. Sırtınız yere doğru ağırlaşsın. Kollarınız iki yanda iyice gevşesin. Omuzlarınızı serbest bırakın. Boynunuz rahat olsun. Başınızın ağırlığını tamamen yere bırakın. Çeneniz gevşesin. Hatta dudaklarınızı biraz aralayabilirsiniz. Göz kapaklarınız yumuşasın. Kaş aranızdaki kaslar, alnınız gevşesin. Her nefes verişte biraz daha ağırlığınızı yere bırakın. Ne zaman hazır hissederseniz o zaman yavaşça doğrulun. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.